Evet, aşk illetine tutulan bir Müslüman genç ne yapmalı? Evet. Şimdi muhtemeldir ki bu soru internet vasıtasıyla gelmiştir. İFAM'da kardeşlerimin hepsinin aşık olduğu bir esas vardır, bir hakikat vardır. Allah Teala'nın kitabıdır, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetidir, ulemanın yoludur. Peki bu kardeşimiz bu hastalığa zaten hastalık olarak kabul ediyorsa elhamdülillah devası Kur'an-ı Kerim olacaktır. Devası sünnet olacaktır. İllet olduğunu zikrediyor burada. Hani Mevlana diyor ki rahmetullahi aleyh, eğer şehvet aşk olsaydı o zaman aşıklar ehramın zirvesinde merkepler olurdu diyor. Yani aşk şehvetle bir alakası olsaydı buradan bakılırdı. O manada bir sözü var Mevlana rahmetullahi aleyhin. Peki bu kardeşimize ne söylemek lazım? Bir gün Ebu Derda Hazretleri'nin biri geliyor. Diyor ki evsini, bana nasihatta bulunur musun? Bana vasiyette bulunur musun? Ebu Derda Hazretleri de ona üç şey söylüyor. Birincisi diyor ki Allah Teala'yı nimet anında hatırla. Nasıl darlıkta, zorlukta hatırlıyorsan nimet anında da hatırla. Fezkuruni ezkürküm. Beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. Sen Allah Teala'yı bollukta hatırlarsan, nimette hatırlarsan Allah Teala da seni darlıkta hatırlamış olur. Yani bir aşık olan kardeşim, bu hastalığa yakalanan Müslüman genç, öncelikle sürekli Cenab-ı Hak onun zihninde olacak. Hocasının yanında bir kıza bakabilir mi? Harama bakabilir mi? Allah Teala sürekli onu murakabe ediyor. Bu şuura, bu imana, bu hakikate sahip olan zihninde bir kadını tasavvur edebilir. Onu düşünebilir mi? Ona bakabilir mi? Gözünü kaldırıp onu temaşa edebilir mi? Onun için evvela Müslüman gençler, böyle bir hastalığa yakalananlar kurtulmak için sürekli Cenab-ı Hakk'ı zihinlerinde onun nimetlerini, vacibul vücud oluşunu, kudretini, onu tefekkür edecekler, tezekkür edecekler. İkinci olarak Ebu Derda Hazretleri diyor ki, mezarlıkları görüyorsun, ölüleri görüyorsun. Kendini de onların içinde düşün. Sanki buradayım ben. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Eksiru zikra hadimil lezzati. Bütün lezzetleri, lezzet ehramını kırıp parçalayan o ölümü çokça o şeyi çokça zikredin buyuruyor. Eksiru zikra hadimil lezzati. Lezzetleri yıkıp parçalayan şeyi çok zikredin. Nedir o ya Resulallah diye ashab-ı kiram sorunca Efendimiz ölümdür buyuruyor. Ölüm. Yani ölümü düşündüğün zaman bu hayatın bir hesabı var, bir sonu var. Şimdi günah var, şimdi isyan var. Nefis seni ona bakmaya davet ediyor. Ama işte hayatın en sahici, en gerçekçi fotoğrafı o mezarlık, kabristan. Oraya gideceğiz. Ölümü düşünebilirsek, rabıtayı mevt yaparsak, yani ölümü düşünebilirsek, Allah'ın inayetiyle bu kardeşim bu ikinci tedavi şekline müracaat ederse biraz daha kurtulmuş olacak. Üçüncüsü ise Ebu Derda Hazretleri diyor ki, üçüncü olarak ne yapacaksın? Yani birincide Allah Teala'nın varlığını düşüneceksin. İkincide ölümü düşüneceksin. Üçüncüde ise her şeyi en son haliyle değerlendireceksin. En son haline bakacaksın. Evet, bu kız güzelliği var, boyu var, senin alakanı cezbetti. Oturuyorsun, onunla meşgulsün. Peki 50 sene sonrası artık bu kızın da yüzünde çizgiler var. Ayaklarında derman kalmamış. Daha sonrasında ölüyor. Toprağa koyuyorlar. 3 gün sonra kadın da kokmaya başlıyor. Biz de kokmaya başlıyoruz işte. O beden yanında duramıyorsun. Onun için Kur'an-ı Kerim bizi tefekküre, tedebbüre davet eder. Tedebbür bir şeyi en son haliyle düşünmek. Eğer o kardeşim, aşk hastalığına yakalanan kardeşim, Kur'an-ı Hakîm'e aşık olmak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine vurulmak, ulemanın yoluna vurulmak, o ruha ermek istiyorsa, bu aşktan kurtulmak istiyorsa, bu üç merhale bir tedavi yöntemidir. 1, 2 ve 3. merhale. Üçüncü merhalede her şey en son haliyle düşünecek. Allah Teala onu murakabe ediyor. Ölümü düşünüyor ve her şeyin en son hali. Ameliyat masasında götürüyorlar sizi. %95 doktorlar diyor ki geriye dönme ihtimali yok. Dünyanın en güzel kadını o kişinin yanında olsa dönüp bakabilir mi? Ya da kadın olsa erkeğe dönüp bakabilir mi? Burada suçlu bir varlık kadın değildir tabii. Erkekte de eğer harama yönelme varsa erkekte de suç olur, kadında da suç olur. Dönüp bakamaz. Çünkü orada girdiği yer, o ameliyat, o anı düşünüyordur. Eğer son haliyle olayları değerlendirebilirsek, varlıkları, muhatapları, muhatabaları son haliyle değerlendirirsek Allah'ın inayetiyle bu kardeşimiz bu hastalıktan kurtulacaktır. Allah Teala Bu hastalığa sahip olan bütün kardeşlerimizi kurtarsın. Müslüman bir delikanlı bir kadını sever, o da eşidir. Bir kadına aşık olur, o da hanımıdır. Kadın da sadece eşine aşık olur.